Ne oldu mu? Çağrı ban mı yedi? Nasıl yedi mi resmi olarak?
Dün yemedi daha diye biliyorum. Dün yayında meme göstermiş, video gitmiş.
Ha daha yemedi. Yemez o. Yeme, yemeyebilir. Uyarı uyarı yer ya Çağrı büyük ihtimal. Oğlum Çağrı nickini mi değiştirdi? Hype yazıyorum çıkmıyor. <laughs> Ya banlanmış oğlum.
Sinemasyon Sinemasyon denedin mi abi?
Sinemasyon mu yaptı geri? Oo banlanmış oğlum.
He, aynen.
Harbi banlanmış lan. Banlanmışsın kanki. Dur yazayım bir dakika Twitter.
O artık hype yazdığında direkt sen çıkıyorsun.
<clears throat> Nasıl lan hype yazınca
Çok iyi.
Bunu ben bir yerden hatırlıyorum ben bugünü de.
ben mi çıkıyorum bir de?
<laughs> Evet.
Ya sen nasıl bir algoritma yazdın bizim kanala koyayım ya. Ali yazınca falan da ben çıkıyorum başta. Banlanmışsın kanki. Şuraya bir atın da ben de kardeşimle gideyim ya. <laughs> Gidelim iki üç gün bari bir kafa dinleyelim arkadaşlar. Atmayın atmayın. Atmayın oğlum bak gerçekten atmayın ha. Harbiden yemiş adam. Ne kaç gün yemiş? Dur bakayım bir.
Bakayım bir derken Twitch'in şeyine mi giriyorum paneline? <laughs> Nasıl yani?
Dur bakayım bir ne olmuş bakalım bir.
Bir gün yemiş, bir gün yemiş.
Bir gün yemiş aynen. Tamam bir şey olmaz canım, bir gün kafa tatili ya adam. Dün yayın açtı değil mi zaten Çağrı? Dün açtı.
Evet zaten dün gösterdi. Dün gece.
He. Bir şey olmaz ya. Çağrı'nın yan... Allah aşkına Çağrı'nın yanında duruşuma bak ya.
Şu an.
Allah isterdim ya.
Bu arada Çağrı abiden kritik açıklama gelmiş.
Kritik açıklama mı gelmiş?
Evet.
Meme gözüktü dün yayında. Yanlışlıkla açtım memeden pişman değilim. Ya bak işte. Yiyecek şimdi. Ya bu bilmiyor değil mi buralarında kontrol edildiğini? <laughs> Kaç yaşında adam bak. Bak. Meme ne açtı lan? Direkt böyle baya göğüs mü yani?
Bayağı cinsel göz.
Bayağı göğüs açtım, meme açtım.
Evet.
Nasıl aç nasıl oldu ki? D J'de mi çıktı?
Vallahi dümdüz meme yazdık açtık.
E attım bakalım <laughs> ne hangisi diye. Ha kales. Kalesinin memcuğu ne demek ya?
Sen, sen niye bir meme hakkında detay istiyorsun abi? Onu anlamadım.
Cinsel göğüs. Oğlum nasıl açıldı diye merak ettim ya.
Güzel bandı. Güzel bandı.
Nasıl nasıl oldu diye. Ben D J'de göstermiştim ya yanlışlıkla pıt diye, öyle mi?
Geldim.
Tüm Orta Doğu, Balkanlar herkes gördü a**ına koyayım e biz böyle bir şey olamaz.
<laughs>
Karaman hoş geldin. <laughs>
Hoş geldin.
Tasarım lazım mı?
<laughs>
<laughs>
Eski ses kartımda benim Karaman ayarım vardı lan harbiden.
Tamam bir şey soracağım. Şimdi Çağrı ile sen yakınsın. Nasıl ban yedi? Ne oldu dün? Allah aşkına.
Abi, abi bu video açtı göründü.
<laughs> Abi.
Ben orada boşaldım. Devamını izleyemedim.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun kardeşim benim. Bir gün ama değil mi?
Eyvallah. Bir gün abi, bir gün.
He, iyi, sıkıntı yok ya. Kafa <laughs> Çağrı hoş geldin burama.
Tasarım lazım mı?
Oğlum saçmalamayın, manyak mısınız? Adam banlı gelemez, yayınlara da giremez.
Gelir gelir de gelmez. Yine gelir aslında normalde.
Hayır, gelmesin.
Normalde gelir. Bak hafiften.
<laughs> Hayır.
Yani gelmek isterse gelir de.
Hayır, hayır, hayır.
Tam gelmesin madem.
Gelmesin. Yayından sonra ben onu getiririm.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Hadi banlat şu kanalı, iki gün sen de banlat.
Hayır, hayır. Hayır oğlum ya. O kanka takıl işte. Git tatil matil yap.
Dur sana şimdi bir tane e, donate açacağım, bir tane YouTube linki açacağım. Çaktırmadan onu aç. İki gün kafa tatili. <laughs> Konuşmuştuk ya.
Chatten şey lan Çağrı bu yazıyorlar chatten. <laughs>
<laughs> Hayır, hayır. Oğlum bak daha yirmi gündür ben yayın açmıyordum. Ne güzel açıyorum işte ya, Allah Allah.
Oğlum sen bizim ne bok olduğumuzu bu chat zaten iyi biliyor kanka. Sen kime oynuyorsun yani? <laughs>
E sen nasıl bir gün yedin a**ına? Hani üç dört gün yiyecektin, hesaplamıştık bunu.
Kanka anlamadım ki mi beğenmediler, ne oldu, bir gün verdi. <laughs>
Koptum. Of.
Şimdi bana bir sağlam bir yarak lazım ya. <laughs> Meme. Bu memeyle olacak bir iş değil
O bir gün ne biliyor musun? Bir gün hani bir şey de yapamıyorum bir günde. Ya bir hafta falan yedim mi ya gidiyorsun. <laughs>
yani. <laughs>
Ya oğlum git dışarı takıl hadi ya. Allah Allah, hala P C başında oturuyor. Ya Allah Allah, korkuyorum a**ına. Bu yapar şimdi bir şey.
Tasarım lazım mı?
Ya.
İyi yayınlar kanka. Kaçtım ben.
Cafer'im görüşürüz, kendine çok iyi bak.
Ee, eyvallah eyvallah. Hadi eyvallah.
<laughs>
Herkese Çağrı abi ban yedi sanıyor ya, baksana alttaki posta. Niye ban yedi?
Neredeki posta?
Hemen alttaki posta.
Çağrı'nın tweetinin altındaki mi?
Hayır ya, Reddit'te.
He, a**ım. Dur şuna bakayım. on beş gün Kemal yayın açmıyor, ülkeye döviz girmiyor. Ondan sonra böyle oldu mu? Aa, kaçtan kaça çıktı lan? Bozdurayım mı? Kaçtan kaç olmuştu?
on lira. Dol bir dolar on liraymış.
Dolar on lira da bu devirde bilgisayar toplanmaz abi. Bekleyeceğiz. Düşer. Düşer toplanmayacak. O devirde bilgisayar toplanmaz. YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.